Senin Sınıfçın kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte atamalarda Şanlıurfa ilini tercih edecek öğretmenlerimiz için Şanlıurfa ilini ve ilçelerini tercih ederken dikkat etmesi gereken noktalar nelerdir? Bunların üzerinde duracağız. Şimdi videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Şanlıurfa'nın tüm ilçelerinden tek bir videoda bahsetmeyeceğim. Bu videomuzda sadece Şanlıurfa ilini genel olarak bahsedeceğim Şanlıurfa ilinden ve Şanlıurfa ilinin merkez ilçelerinden bahsedeceğim. Şanlıurfa ilinin geri kalan ilçelerinden ise bundan bir sonraki videomuzda bahsedeceğim. O yüzden kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hiçbir şeyi kaçırmayın. Özellikle Şanlıurfa ilini tercih edecek öğretmenler için başka yerde bulamayacağınız bilgilerden bir Şanlıurfalı olarak, aynı zamanda Şanlıurfa'da görev yapan bir öğretmen olarak sizlere bu bilgileri aktaracağım. Şimdi videomuza devam edelim. Senin Sınıfçın ile Urfa Atama Rehberinden tekrardan merhaba arkadaşlar. İlk görevine gitmeden önce bilmen gereken şeyler nelerdir Urfa ile ilgili? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Bu ilk videomuzda Urfa'nın merkez ilçeleri Haliliye, Eyyübiye ve Karaköprü'den bahsedeceğiz. Diğer ilçelerinden Suruç'tur, Viranşehir'dir, Siverek'tir vesaire. Bu ilçelerden ise bundan hemen bir sonraki videomda bahsedeceğim. O yüzden bu videomuzu fazla uzatmadan sadece merkez ilçelerini tercih ederken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Evet, hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar, Şanlıurfa ilinin ilçelerinden bahsetmeden önce genel olarak Şanlıurfa ili nasıl bir yer ve bu sunumdaki amacımız neler? Bunlardan bahsetmek isterim. Arkadaşlar, bu sunumda Urfa'ya atanacak olan öğretmenlere gitmeden önce keşke bir bana bunları söyleseydi dedirten cinsten bilgileri vermek için hazırlanmıştır. O yüzden bu videomuzu, bu sunumumuzu dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Ve Urfa'yı tercih ederken emin olun burada aktaracağım bilgileri başka yerde bulamayabilirsiniz. Arkadaşlar, genel olarak biraz Urfa'dan bahsedelim. Urfa nasıl bir yer? İklimi nasıl? Havası nasıl? İnsanı nasıl? Eğitim kültürü nasıl? Arkadaşlar, çoğunuzun malumu üzere Urfa iklim olarak yazları çok sıcak geçer. Kışları ise Doğu Anadolu kadar olmasa da yılın kış aylarının belli dönemlerinde soğuk geçer. Sert olabilir yazın aksine ve rüzgarlıdır. Çok fazla böyle kar yağışı, yağmur yağışı vesaire beklemeyin. Ama onun dışında belli dönemler, özellikle Aralık, Ocak ayları yani cidden soğuk geçer. Halkı ise çoğunuz biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur, misafirperverdir. Ha, tabii ki mesafe önemlidir burada. Hani her yer aynı olacak diye bir kaide de yok. Ama genel olarak halkı için misafirperver diyebiliriz. Eğitim kültürü ise maalesef arkadaşlar ülkemizin genelinde olduğu gibi çok üst seviyede bir eğitim kültürü beklemeyin. Ama yine de merkezde görev yapmak köyde görev yapmaya göre biraz daha kolay olabilir belki bu konuda, eğitim kültürü konusunda. Ha tabii köylerde de tamamıyla bilinç yok diyemeyiz. Bu konuda bilinçli olan köylerimiz de var ama genel olarak köy ve merkez arasında büyük farklar olabiliyor. Kısa bir not, Urfa'ya atandım mı hemen çiğ köfte partisi var diye düşünme. Bu konuda hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Hani ben nasıl bir yere düştüm de diyebilirsin. O yüzden Bu sunumumuzu dikkatlice dinlemeni tavsiye ederim ki bir sürprizle karşılaşmayasın. Arkadaşlar, dediğim gibi bu videomuzda sadece Urfa'nın merkez ilçelerinden bahsedeceğim. Urfa'mızın üç tane merkez ilçesi var. bir Haliliye, iki Eyyübiye, üç Karaköprü. Şimdi arkadaşlar bu ilçelerden detaylıca bahsetmeden genel olarak bu ilçeler arasında bir sıralama yapacak olursam şahsi düşüncem birinci sıraya Karaköprü, ikinci sıraya Haliliye, üçüncü sıraya Eyyübiye yazabilirim. Yani ilçe merkezleri olarak tercih sırası nasıl olmalı diyorsanız ilçe merkezini tercih edecekseniz Karaköprü'yü bire, ikiye Haliliye'yi, üçe Eyyübiye'yi yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar görüntüde de görüldüğü üzere bu üç merkez ilçemiz Urfa'nın kalbi diyebileceğimiz yerlerdir. Haliliye, Eyyübiye ve Karaköprü. Bunlar Urfa'nın tam merkezinde yer alır. Bunlar herkes tarafından istenilir ama ilçe merkezlerinde kontenjan sınırlıdır malumunuz. Türkiye'nin genelinde hangi il açılıyorsa açılsın bütün illerin ilçe merkezleri, merkezleri genellikle kontenjan konusunda sınırlı kalır. Daha çok köylere açılır. Urfa'da bu yerlerden birisi. Genel olarak Urfa'nın merkeziyle ilgili öğretmen yorumuna bakacak olursak, merkeziyim diyorsan şanslısın ama sınıf mevcutları kalabalık olabilir deniliyor. Gerçekten de öyle. Yani merkezde tamam imkanlar fazla olabilir il, diğer ilçelere göre hani ya da köylere göre. Lakin burada sınıf mevcutları köylere nazaran en azından daha kalabalık olacaktır. Yani sınıf mevcutlar ortamı kırk ile elli arasında değişiyor. Bu konuda bir sürprizle karşılaşmayın, bilginiz olsun. Kiralar konusunda ise bu merkez ilçelerimiz Haliliye, Eyyübiye ve Karaköprü diğer ilçelere göre daha yüksektir. Örneğin biz Hilvan'a göre, Viranşehir'e göre, Ceylanpınar'a göre, gördüğünüz üzere Akçakale, Harran, Suruç'a göre Haliliye, Eyyübiye ve Karaköprü'de kira fiyatları daha yüksektir. Lakin ulaşım diğer ilçelere göre burada daha rahattır. Hani Urfa'nın hemen hemen her yerine birçok araçla ulaşım sağlayabilirsiniz merkezde. Karşınızda bir kira karşılaştırma tablosu var arkadaşlar. Öğretmen arkadaşlarımız için çok önemli bir husus olan bu kira konusu gerçekten yeni atanacak öğretmenlerimiz için dikkat etmesi gereken noktaların başında gelir. Şanlıurfa'da ise merkez ilçeler noktasında dikkat etmeniz gereken kira konusunda şöyle bir husus var. O da şu: Eyyübiye ilçe merkezi olarak Haliliye ve Karaköprü'ye göre kiraların daha ucuz olduğunu görüyoruz Haliliye, Eyyübiye'de. Haliliye biraz daha orta sırada kira konusunda. Karaköprü ise bu iki merkez ilçeye göre kira fiyatlarının daha pahalı olduğu merkez ilçemizdir. O yüzden atamalarda tercih yaparken bunları da göz önünde bulundurun. Hele ki yeni atanan öğretmenler için ekonomik açıdan kendini belli bir düzeyde tutmak, kontrol etmek gerçekten önemli olacaktır. İlk senemde merkez ilçeye atanayım ve bunun yanında kira konusunda fazla zorluk yaşamayayım diyorsanız tabloda gördüğünüz üzere Eyyübiye kira konusunda daha ucuz, Haliliye orta seviye, Karaköprü ise bu ilçelere göre biraz daha pahalıdır. Peki merkez ilçeleri tercih konusunda öğretmenlerin genel olarak tavsiyeleri neler?
Arkadaşlar, duyanınız var mıdır bilmiyorum ama size verebileceğim en büyük tavsiyelerden birisi ise atanmadan önce hemen ev tutayım telaşına girmeyin. Bu bir. Bunun yanında sona da bırakmayın. Bir dengede tutmanız lazım. Hani iyi bir araştırma yapın, ona göre ev tutun. Şimdi hepiniz tercih yaparken tercih etmek isteyeceğiniz ya da atanabileceğiniz, atama ihtimalinizin olacağı okulları arayacaksınızdır. Okulunuzu ararken sormanız gereken şeyler nelerdir? Bunu önceki videolarımda bahsettim ama burada da yeri gelmişken bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar, okulları aradığınızda sormanız gereken sorulardan birisi de ev konusu. Yani atandığınız, atanacağınız ya da atanmayı istediğiniz okulu aradığınızda müdürünüze mutlaka sorun. Ev konusu, kira konusu, okula yakın ev bulabilir miyim? Bunun gibi soruları sormaktan çekinmeyin. Çünkü bu sizin için çok önemli bir konu. Bunun dışında Karaköprü'de biraz daha karşımıza modern yaşam çıkabilir. Eyyübiye buna nazaran daha ekonomik yaşam sağlar. Lakin Eyyübiye ne kadar tercih edilir? Aslında şöyle, ben birçok öğretmenimizden şöyle duydum. Hani Eyyübiye'de bir okula atanıp barınma konusunda Haliliye'de ya da Karaköprü'de kalan arkadaşlarımız yok mu? Var. Hani barınma konusunda Eyyübiye'yi pek fazla tercih etmiyorlar. Ha tercih eden öğretmenlerimiz de var. Ha Eyyübiye'de nereler tercih edilir falan, hani tercih hiç mi kalınacak yer yok? Tabii ki de var. Bunlar nelerdir? Birazdan ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim size. Ama daha modern yaşam istiyorum diyorsanız Karaköprü'yü seçebilirsiniz. Daha ekonomik yaşam istiyorum diyorsanız Eyyübiye tercih edilebilir bir yer. Ha, ulaşım noktasında ise ulaşım ağı olarak, ulaşım dengesi olarak Haliliye, Karaköprü, Eyyübiye'ye nazaran daha iyidir arkadaşlar. Okul dağılımlarını mutlaka M E P'te inceleyin demiş öğretmenlerimiz. Uzak köylere servis olunabilir. Ha bakın şimdi bu kendim de bir köy okulu öğretmeni olarak hani gerçekten en çok dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi arkadaşlar bu. Hani köy okulu yazacaksanız arkadaşlar mutlaka merkeze uzaklığını sorun. Hani sonradan bir sürprizle karşılaşmayın. Hani merkeze uzaklığı ne kadar, ana yola uzaklığı ne kadar. Çünkü öyle fark edebiliyor. Bazen arayıp soruyorlar hani uzaklığı ne kadar diye. Ana yola uzaklığı öğreniyorlar. Ha diyorlar yakınmış, tamam yazayım diyorlar. Arkadaş ana yola uzaklık farklı, merkeze olan uzaklık farklı. Yani bunun ikisine de sorun mutlaka. Aradığınızda okulun müdürüne mutlaka ana yola uzaklığı ne kadar, işte merkeze uzaklığı ne kadar, ulaşım nasıl sağlanıyor. Genellikle öğretmenler hani köy okulunda aynı güzergahta, aynı konumda birbirine üç beş on kilometre yakın olan okullar anlaşıp ortaklaşa bir öğretmen servisi tutuyorlar. Merkezden sabit bir güzergahtan alıp aynı istikametten devam edip öğretmenler okullarına bırakıyorlar. Ortaklaşa böyle bir öğretmen servisi tutuluyor genellikle köy okullarında. Ama siz yine de bir sorun. Bazen bu servisler tutulamayabiliyor. Ulaşımları kendinizin de sağlaması gerekebilir. O yüzden bunları mutlaka araştırıp sorun. Çünkü bazı yerlerde öğretmenler kendi araçlarıyla ulaşımlarını sağlıyorlar.
O yüzden okullar aradığınızda hele ki köy okuluysa mutlaka ulaşımı nasıl sağladıklarını öğrenin. Peki arkadaşlar öğretmenlerin genel olarak yorumları nedir? Bunlar gerçek bu arada yani burada da belirttiğim üzere. Arkadaşlar Eyyübiye için öğretmenlerimiz genel olarak şunu söylüyor. Öğrenciler çok ilgili değil ama emek verdiğinde karşılığını alıyorsun. Şimdi arkadaşlar ilçe merkezi genel olarak hani mevcut sınıf mevcudu olarak kalabalık demiştik. Eyyübiye belki de bunun başında geliyor arkadaşlar. Eyyübiye'de gerçekten sınıflar diğer merkez ilçelerde de kalabalık ama Eyyübiye'de bir tık daha fazla. Bir de, bir de Eyyübiye'nin şöyle bir dezavantajı var. Yani ne kadar Eyyübiye'nin merkezini sevseniz de şöyle bir sıkıntı var, o da şu: mevsimlik tarım işçisi mevcudu biraz fazla. Yabancı uyruklu öğrenci sayısı fazla olabilir. O yüzden böyle sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Bunlara mutlaka dikkat edin. Hele ki yabancı dil öğretmeniyseniz, İngilizce öğretmeniyseniz, hani İngilizce öğretim derken bir gelmişsiniz bakmışsınız çocuklar Türkçe'de bilmiyor. Hani böyle bir problemle de karşılaşabilirsiniz. Ha tabii belki hepsi olmayabilir ama büyük bir kısmı ya da belli bir kısmı yabancı uyruklu öğrenci olabilir. Ya da hani Türkçeyi doğru düzgün öğrenmemiş olabilir. O yüzden Eyyübiye'yi özellikle tercih edecekken bunları göz önünde bulundurun. Ha ilçe merkezini seçeyim diyorsanız ulaşım yönünden rahat olursunuz Eyyübiye'de de. Eyyübiye'nin ilçe merkezinde gerçekten ulaşım konusunda çok sıkıntı yaşamayabilirsiniz. Önceki slaytlarda da bahsettiğim gibi ekonomik açıdan rahat edersiniz. Çok zorluk çekmezsiniz Eyyübiye'de ama diğer ilçe merkezlerinde ne kadar sınıf mevcut kalabalık olsa da Eyyübiye'de bu biraz daha kalabalık olabiliyor. Ve öğrenci profili eğitim kültürü açısından biraz daha düşük olabilir. O yüzden bu konuda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama gerçekten burada öğretmenlerimizin yorumlarında olduğu gibi emek verdiğinizde ister Eyyübiye'de ister Haliliye'de ister Karaköprü'de neresi olursa olsun emek verdiğinizde karşılığını alıyorsunuz. Peki Haliliye ile ilgili öğretmenlerimizin yorumları neler? Arkadaşlar Haliliye ile ilgili öğretmenlerimizin genel olarak yorumu şu: ulaşım rahat, merkeze yakın olmak büyük avantaj diyorlar. Şimdi arkadaşlar mesela Balıkgöl dediğimiz yer Eyyübiye bağlı. Lakin ama Haliliye yakın yani. Şimdi Eyyübiye, Haliliye, Karaköprü dediğimiz zaman şu ayrımı da iyi yapmak lazım. Şimdi Eyyübiye'nin ilçe merkezi, Eyyübiye, Haliliye, Karaköprü bunlar ilçe merkezleri diyoruz ama Eyyübiye'nin neresi? Haliliye'nin neresi? Karada Karaköprü'nün neresi? Hemen aha Eyyübiye, aha Haliliye, aha Karaköprü diye atlayıp hemen tercih etmeyin. Bir sorun merkez uzaklığını. Çünkü bunların da ilçe merkezi var, köyleri var, yakın yerler var, uzak yerler var. O yüzden bunlara dikkat edin. Bakın sonradan bir sürprize karşılaşmayın. Senin Sınıfçın kanalı olarak benden size tavsiye verebileceğim en büyük tavsiye budur arkadaşlar. Tercih ederken mutlaka ama mutlaka Eyyübiye, Haliliye, Karaköprü adını görüp hemen atlayıp tercih etmeyin. Bakın dikkat edin. Sonra demedi demeyin. Size benden söylemesin. O yüzden ilçe merkezleri olursa öğretmenlerimizin de dediği gibi ulaşım yönünden rahat edersiniz. Merkeze yakın olmak büyük avantaj, büyük A V M'ler olsun. İşte farklı aktiviteler yapma konusunda ilçe merkezlerinde bu konuda daha aktif olursunuz. Yapmak istediğiniz birçok şeyi daha rahat yapabilirsiniz. Karaköprü dediğimiz üzere kira konusunda e, gerçekten Eyyübiye ve Haliliye'ye göre daha pahalı. İlçe merkezleri özellikle. İlk atamda sizi biraz zorlayabilir ama tüm bunların yanında modern yaşam konusunda Karaköprü, Haliliye ve Eyyübiye'den daha iyi arkadaşlar. Ha resmi kurumlar noktasında Haliliye daha iyi. Birçok resmi kurum Haliliye ilçesinde bulunuyor arkadaşlar. O yüzden Haliliye'nin hele bir de ilçe merkezindeyseniz Haliliye'nin ilçe merkezinde bir okulunda olmak Haliliye'de gerçekten çok iyi. İlçe milli eğitim olsun, il milli eğitim olsun, ondan sonra büyük A V M'ler olsun, diğer resmi kurumlar olsun, bankalar vesaire. Hani bu konu, bu yerlere ulaşımınız daha rahat olacak. Ha bu yerlerle benim ne işim olur demeyin. Hani çok işiniz oluyor arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Yani o yüzden Haliliye, Haliliye'nin ilçe merkezindeyseniz benden size tavsiye bu Eyyübiye, Haliliye ve Karaköprü içerisinde üç ilçenin hangisinin ilçe merkezi yazılır diyorsanız ben birinci sıraya Haliliye yazarım. Tamam, ilk slaytımızın başında sıralama olarak Karaköprü, Haliliye, Eyyübiye dedim ama ben bunu biraz daha modern yaşam, daha güzel görüntü açısından dedim. Lakin akıl ve mantık çerçevesinde konuşacak olursak ilçe merkezi olarak Haliliye, Karaköprü'ye göre de Eyyübiye'ye göre de ilçe merkezi göre ilçe merkezlerine kıyasla en çok tercih edilebilecek yerlerden birisidir diyorum arkadaşlar size. O yüzden yazabiliyoruz, hani atama ihtimaliniz varsa biraz daha iyi yerleri başa yazayım diyorsanız Haliliye'nin ilçe merkezlerini tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar Karaköprü, Haliliye ve Eyyübiye'de ilçe merkezlerinde özellikle tercih edilen yaşam bölgeleri nereler? Örnek birkaç tane mahalleden, semtten bahsedeceğim size. Karaköprü'de örneğin Batıkent ve Maşuk modern yaşam ve site yaşamı açısından öğretmenlerimizin ve diğer memurlarımızın en çok tercih ettiği semtlerden arkadaşlar. Bakın bak bunu her yerde bulamazsınız ha. Size söylüyorum, bunun kıymetini bilin. Batıkent ve Maşuk Karaköprü'de en çok tercih edilen semtler ve mahallelerdir. O yüzden Karaköprü ilçe merkezini tercih edecekseniz buralarda kalmayı göz önüne alabilirsiniz. Haliliye'de peki nereler? Haliliye'de öğretmenlerimizin en çok tercih ettiği barınma yerleri ise Devteşi, Bahçelievler. Bunlar çünkü merkeze yakın ve ulaşım rahat olduğu yerler. Bunun yanında ekstradan burada yazmayan bir yer daha var semt. Onu da söyleyeyim size. Sırrın arkadaşlar. Sırrın ve Karşıyaka. Yani son zamanlarda Karşıyaka ve Sırrın'da o kadar çok ev yapıldı ki bir artı bir, iki artı bir vesaire böyle eşyalı eşyasız. Hepsi öğretmenler ve memurların barındığı yerler bu saydığım yerler. Tabii bu Sırrın'ın ve Karşıyaka'nın da hani daha böyle ne bileyim e, siz artık ona getto mu dersiniz, nasıl dersiniz bilmiyorum. Öyle kısımları da var, öyle sokaklar da var ama daha böyle modern yaşamın hakim olduğu Sırrın ve Karşıyaka'da öğretmenlerin, memurların kaldığı kesimler de var. Buralarda öğretmenlerimiz ve memurlarımız tarafından tercih ediliyor. Benim de tanıdığım birçok memur arkadaşım, öğretmen arkadaşım bu Sırrın Karşıyaka taraflarında kalıyor. Özellikle Sırrın ve Karşıyaka'yı tercih edecek arkadaşlarımız barınma konusunda Bu konuda bayağı bir yardımcı olabilirim kendilerine çünkü tanıdıklarım var. Ha, tanıdıklarım dediğim hani emlakçı falan değil tabii ki de. Ee, orayı orada kalan memur öğretmen arkadaşlarım var. Hani kendileri nelere başvurdu, nasıl daha ucuza kira bulabilirsiniz? Bu konuda yardımcı olabilirim. Yine bu videonun yorumlarında ve açıklama kısmına bırakacağım Instagram adresime D M atabilirsiniz. Peki Eyyübiye'de nereler tercih ediliyor barınma konusunda? Eyyübiye'de özellikle arkadaşlar Akabe dediğimiz bir yer var. Akabe çevresi tercih edilen yerlerden birisi. Ha, tabii ki diğer yerlerde olduğu gibi burada da dikkatli araştırmak gerekli. Öyle pat diye atlamamak lazım. Evet arkadaşlar, genel olarak Urfa'nın merkez ilçelerinden bahsettik. Urfa'nın merkez ilçeleri işte Eyyübiye, Haliliye, Karaköprü dedik. Bunları tercih ederken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsettik. Urfa'nın diğer ilçelerinden de bahsedeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin çünkü diğer ilçeler de bayağı açılıyor. Siverek, Suruç, işte Hilvan, Viranşehir, Ceylanpınar, Akçakale, Harran gibi yerler de açılıyor tercihlerde biliyorum. Merak etmeyin, bunlardan da bahsedeceğim. Çok yakın zamanda o videomuz da gelecek. Son olarak son bir sözümüze tavsiyemiz arkadaşlar, Urfa sıcak, öğrencileri samimi, imkanlar zorlayıcı olabilir ama emek verdiğinizde karşılığını fazlasıyla alırsınız arkadaşlar. Şanlıurfa ili ilk atamada öğretmenlerimizin özellikle ekonomik açıdan rahat ettiği ve süresini tamamladığında gönül rahatlığıyla memleketine döndüğü şeylerden birisi. Sizi bayağı zorlayıcı durumlar olabilir ama arkadaşlar dönüp arkanıza baktığınızda gerçekten unutamayacağınız güzel anılar da biriktirebileceğiniz bir yer. O yüzden yemek kültürü bayağı bir gelişmiş. Kiralar konusunda Türkiye'de genel olarak hayat şartları ne kadar zor olmuşsa da yine en azından Türkiye'de kira fiyatları konusunda ya da hayat pahalılığı konusunda tercih edilebilecek yerlerden birisi. O yüzden hakkınızda hayırlısı olsun. Şanlıurfa merkezi tercih edecekseniz anlatacaklarım bu kadar. Tavsiyem dikkatli araştırın. Köy okulu yazacaksanız mutlaka ara, okullar aradığınızda ana yola ve merkez uzaklığını sorun. Ulaşımını sorun. Eğer köy okulunda lojmanda kalmayı düşünüyorsanız lojman durumunu sorun. Çünkü bazı köy okullarda özellikle B S I'lerde lojmanlar ana sınıflarını çevirmiş olabiliyor. Onlarda da taşıma merkezi okulların lojmanlarında kalabiliyorsunuz. Bunları da sorabilirsiniz. Bunun dışında Urfa'nın merkez ilçeleriyle ilgili aklınıza takılan ne varsa yorumlarda mutlaka sorun. Senin Sınıfçın kanalına abone olmayı unutmayın ve Muhammed Kurtman Instagram adresinden bana D M atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Umarım tercih süreci sizin adınıza hayırlı olur. İstediğiniz, gönlünüzde olan olur. Şimdiden hayırlı görevler diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.